Başlıyorum.
Oo, baloncuklar çok güzel ya.
Happy birthday. <laughs>
Aa.
Ya baba elime döküldü yine ya.
Bir şey olmaz oğlum, dökülmeyle ne olacak?
Ya of!
Olmuyor mu? Yap bakayım Defne, sen yap.
Elime dökülüyor.
Abi elini silsin gelsin.
Ben yaptım.
Oo. Baloncuk şöyle ne oldu? Hadi bakayım. Hmm.
Ben kazandım.
Sen kaybettin. Defne bak.
Abisinin baloncuğunu çaldı. Havada.
<laughs>
Onu yakaladı değil mi kızım?
Aa, ben de yakaladım.
Aha, abisi de yakaladı. Ha.
Baba bunlar tekrar su koyulup yapılabiliyor değil mi?
Evet. Oo, baloncuklara bak.
Eyvallah.
<laughs> Defne yaptı, bir tane yaptı. Defne şu tarafa geç kızım. Abinin yanına geç. Abiyle beraber yapın bakayım. İkiniz aynı anda yapın siz. Bana doğru. Üfleyin bakayım.
<laughs>